Evet sayın seyirciler, O Ses Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz jürilerimizle, ki ikisi miniş değil, onlarla harika yeni bir müzikleri şahit mi olacağız? Yeni bir O Ses Türkiye macerası başlıyor. Yalnız beni jüri sanmayın. Ben jüri değilim. Öylesine yorum yapıyorum ben. O zaman sıradaki şarkı söyleyenimiz gelsin. Onu ne deniyor bilmiyorum. Burayı montajlamalıyız. Ve alkışlarınızla Lila geliyor. Evet efendim, düşünceleriniz nedir? Nasıl, ne sebeple geldiniz buraya? Adınız nedir? Adım Lila. 15 yaşındayım. Böyle küçük göründüğüme bakmayın. Hadise Hanım, bence çok uzatmadan şarkıya geçelim. Peki o zaman hadi Lilacığım, bakalım şarkını görelim. Efendim ben Türkçe şarkı söyleyeceğim, başlıyorum.
Ananas gibi, ahududu gibi ama daha çok avokado gibi tabii. Bunu ben bilirim, bir de benim gibileri. İnan ki, inan ki. Denedim bizi, ruhumun ikizi sandım, aynı parmaklarımızın izi. Seni gördüğümde vurdu bir kalp krizi. İnan ki, inan ki. Yaramaz kedi yok ki tabi, deli nasıl söyler ki sana olanı biteni. Yokluğunda kaldım ben bir kemik bir deri. İnan ki, inan ki. Zor, çok zor. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Dediler seni sordu yine bir kalbim masmavi denizler gibi. Bunu duyduğumda ben öldüm bir nevi. İnan ki, inan ki. Sıcacık teni, Kıvrımlı beli nasıl unuturum ki boynumdaki o beni. Bunlar yine başımı döndürmemeli ah zor ki, inan ki dönemem geri, olmalıyım deli girmişse kalbine bambaşka biri. Hatırımda gittiğin gündün gibi, inan ki, inan ki zor, çok zor.
Evet efendim, benim müziğim bu kadardı. Evet, o zaman derecelere geliyoruz. Hadise Hanım, sizinle başlayalım. Evet, şarkın güzeldi. Ama yani bilmiyorum, birazcık kısaydı benim için. Yani aslında güzeldi şarkın. Böyle içine isteğini katmışsın. Güzel bir şey olmuş ama yani bilemedim. Pek içime sinmedi. Ama yine de 10 üzerinden 9,5 puan verirdim. Çok güzel bir şarkı olmuş. Evet, Hadise Hanım'a teşekkür ediyoruz. Sıradaki Pinky Hanım, sıra sizde. Ben şarkını 5 beğendim. Eğer yüzde kaç verirsin deselerdi 100 verirsin, 100 vereyim derdim. Ama şarkının İngilizce olacağını zannettim. Bu beni biraz üzdü. Ama yine de harika bir şarkın var. Bayıldım. Evet. Pinky Hanım'dan tam puan alıyoruz ve sırada Blue Bey var. Sırada Blue Bey var. Blue Bey, ne demek istersiniz? Sizle tekrardan başlıyoruz. İlk önce çok sevdim şarkını ama biraz bana böyle isteksiz geldi. Sanki isteksiz söylüyormuşsun gibi. Yani o yüzden pek emin olamadım. Evet, şimdi en heyecanlı yere geliyoruz. Bakalım. Bakalım. Lila kimi seçecek? Ne ne ne? Ne ne ne? Bana en fazla puan edeni seçmek istiyorum. Ama diğerlerine de haksızlık yapmak istemiyorum. Bilemiyorum. Üçünüzü de çok seviyorum. Blue Bey birazcık öyle dese bile. Yani kısacası bilemiyorum. Ama benim fenomenim olan ve şarkımı çok beğendim diyen Pinky Hanım'ı seçmek istiyorum.
Ne? Beni mi seçtin? Ay canım benim. Gerçekten beni seçmiş olamazsın. Evet. Pinky Hanım, sizi seçiyorum. Evet, sana öğreteceğim müzikler konusunda heyecanlıyım. Senin bu sesine çok uyumlu olacak şeyler öğreteceğime inanıyorum. Ben de Pinky Hanım. O kadar heyecanlıyım ki. Şu an yani kameralar önünde dedim ki ben sizi seçiyorum. Sonra tekrar dedim ben sizi seçiyorum. İnanılmazdı ya. Ama bilmiyorum yani. Umarım söyleyebilirim. Evet. Lila Hanım'ı diğer kısma alıyoruz. Ve sıradaki Meloş karakterimiz geri gelecek. Galaxy Meloş birazdan yanınızda olacak. Hadi o zaman sen git bakalım, ben yerime geçeyim. Ne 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 ne. Evet, Galaxy Meloş Hanım geliyor. Alkışlarınızla Galaxy Meloş Hanım. Öncelikle merhaba, adım Galaxy Meloş. Tam 19 yaşındayım. Ve müzik dinlemeyi severim. Bu arada 19 yaşındayım. 20'ye gireceğim. Bir İngilizce şarkı olacak karşınızda. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten ilk defa O Ses Türkiye'ye gelişim olacak. Yani O Ses Türkiye. İnanamıyorum. Şu an oradayım. Buradayım ben. Evet, heyecanlı olduğunu biliyoruz tatlım. Fakat uzatmadan şarkıya geçmelisin. İyi görünüyorsun. Bakalım hangi şarkıyı söyleyeceksin? Bakalım Melodi Hanım hangi şarkıyı söyleyecek ve bu yarışmayı kazanabilecek mi? Devamı ikinci bölümde. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.